Diğer bir konu ise şu, projelerimiz kapsamında gerek projelerimiz tamamlandığında gerek devam ederken ara ürünler ya da tamamlandığında proje kapsamında ortaya ürünler çıkmaktadır. Buradaki ürün tanımı üzerinden, proje ürün tanım kartı üzerinden eğer böyle bir ürün ortaya çıktıysa ilgili dönemde bu ürüne ait bilgileri yeni butonuna basarak girebiliriz. Bu ürün bir prototip midir, yeni bir ürün müdür, yeni bir üretim teknolojisi midir yoksa önemli ölçüde iyileştiren ürün müdür? Bu bilgiyi seçmemiz gerekiyor. Daha sonra ürünün adını, ürüne ait açıklamayı girmemiz gerekiyor. Seri üretimi yapılan bir prototip ise bu alanı işaretlememiz, fikri sınai mülkiyet hakkıyla korunan, yani bu ürünle ilgili bir koruma aldıysak, fikri sınai mülkiyet hakkı aldıysak o durumda da buradan FSMH'lı bir ürünü işaretlememiz gerekiyor. Eğer ilgili dönemde bir ürün ortaya çıkmadıysa hareketim yok diyerek bu görevimizden de geçebiliyoruz.